Merhaba değerli izleyenler. Bugünkü videomuzun konusu ilk adım veliden, son karar öğrenciden. Üniversiteye hazırlanan öğrenciler belli bir sorumluluk bilinci varsa ailesinin kaynaklarını boş harcamak istemez. Bunun için de ilk adımı atmakta tereddüt eder. Çünkü bu lise öğrencileri henüz 0 TL para kazanmaktadır. Dolayısıyla ailesine karşı borçlu hissetmek istemez. Bu da öğrencinin araştırmanın hakkını vermesini engeller. Siz velilere düşen görev şudur: öğrencinin bu konuda ilk adımı atmasını beklememek. Bütün kurumları en ince detayına kadar araştırıp doğru karar vermek için inisiyatif almak. Fakat bir noktadan sonra da geride durup son kararı öğrencinin vermesini beklememiz gerekiyor. Öğrenciler yaş itibariyle araştırmanın hakkını verebilecek bir sosyal deneyime sahip değiller. Onlar daha duygusal davranır. Arkadaşının gittiği kursa gider. Üst sınıfların gittiği kursa gider. O kursun sistemin kendisi için uygun olup olmadığını çok ölçemeyebilir. Ama veliler tabii ki bizim yaşımızın getirdiği belli tecrübeler var. Nasıl ki işimizde, gücümüzde, pazarda bile alışveriş yaparken araştırmanın hakkını vermek isteriz. En doğru kararı vermek isteriz. Burada fiyat tabii ki unsurlardan biridir ama ilk sırada olmamalı. Kalite ve öğrenci için doğru sistemin araştırılıp bulunması gerekiyor. Bunun için de velilerin ilk adımı atması ve bütün kurumları araştırması gerekiyor. Peki Dersflix bunu teşvik etmek için ne yapıyor? Dersflix bunu teşvik etmek için sarı ışık politikası yapıyor. O ne demek? Şu demek: velilerimiz öğrencileriyle konuşup Dersflix'te ücretsiz bir tanışma günü gerçekleştirebiliyorlar. Yani öğrenciler ücretsiz özel ders alıp Dersflix sistemini, kütüphanesini, koçluğunu bir günlüğüne ücretsiz deneyebiliyor. Diyelim ki bu bir gün ücretsiz deneyimden sonra Dersflix öğrenciyi beğendi. Öğrenci de Dersflix'i bir denemek istedi. Ondan sonra sadece 20 seanslık bir sarı ışık dönemi kaydı yapılmaktadır. Uzun vadeli kayıt Dersflix'te yapılmamaktadır. Bu sarı ışık döneminde adeta hani eskiden karpuzda dilimlenerek kesmece karpuz vardı. Karpuzu almadan bir dilimlerdik, bakardık, kırmızı taze ise karpuzu satın alırdık. Aynı şekilde velilerimiz de Dersflix'te sarı ışık döneminde bir dilim denemesi gerekiyor. Acaba öğrenciye hitap ediyor mu, etmiyor mu, verimli mi, değil mi? Bunu gözlemlemesi ve ondan sonra daha büyük kararları vermesi gerekiyor. Bunun için de Dersflix'i velilerimiz öğrencilere anlatırken uzun vadeli kayıt yaptırmayacağız, sadece deneyeceğiz diye ilk adımı atmaya ikna etmesi gerekiyor. Fakat Dersflix'e geldikten sonra öğrenci öğretmenleri beğenmeli, dersi anlatımını beğenmeli, sistemi, kütüphaneyi kendisi için uygun olduğunu görmeli ve ondan sonra devamı için aylık olarak kayıtlar yapılmalı. Uzun vadeli tanımadığınız, bilmediğiniz bir sisteme uzun vadeli kendinizi bağlamanızı önermiyoruz. Çünkü üniversite hazırlık senesi başka senelere benzemiyor. Öğrencinin mesleği, geleceği söz konusu. Bunun için de herkes sorumlu davranmalıdır ve uzun vadeli bir anlaşma yapmadan önce iyice karşılıklı güven oluşturulmalıdır. Velilerimize tavsiyemiz, öğrenci bizim çocuğumuz akıllı, zeki, zaten iyi bir lisede okuyor, o ne yapacağını bilir deyip otomatik olarak bütün inisiyatifi öğrencilere bırakmamalıdır. Araştırmanın hakkını vermelidir. Öğrenci için doğru kurumu, bulmalıdır. Öğrenci bir defa en azından denemesi için ikna etmelidir. Sonra zaten öğrencinin mantık muhakemesi kuvvetli. Kendisi için faydalı mı değil mi? Gelip gördükten sonra zaten karar verecektir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Her zaman söylediğimiz gibi boş durmak yok, koşturmak var.